Bugün yeni bir video çekimi yapıyoruz. Osmaniye ili Kadirli ilçesi Kümbet köyünde bulunuyoruz şu anda. Burada birçok meyve çeşidi var ama ağırlıklı odak noktamız incir ağacı. Daha önce budadığım ağaçlar var. İki tanesini burada şu anda yüz on tane incir ağacı var. Karadut ağacı var, hünnap var, kamkat, şeftali, erik, birçok meyve kültürüyle uğraşıyoruz. Ama odaklandığımız ağaç incir ağacı. Üçüncü yılına girmiş olan Aydın'ın dünyaca ünlü Sarılop incir çeşidi. Bunu Aydın'dan özel olarak getirtmiştim. otuz beş tane ağacımız üç yaşında, diğer kalan ağaçlarımız da bu yıl diktik bir yaşında. Yani bir yaşında derken yeni dikim. Şimdi incir ağacının budanmasıyla ilgili birçok video izledim ve e, teknik açıdan bazı eksiklikler tespit ettim. Ben budamayla ilgili, budamanın temel e, bilgileriyle ilgili izleyicilere, takipçilerime uygulamalı olarak bilgi aktarmak için bu videoyu çekiyorum. Şu anda üç yaşına girmiş olan bir sarılop incir ağacı. Buradaki temel mantığımız ortası açık goble budama dediğimiz bir disiplin üzerine buduyoruz. Görüyorsunuz ortası tamamen açık ve yana doğru uzayan dallar mevcut. Buradaki temel amacımız, burası nispi nemi yüksek bir coğrafya. Yağış olayı fazla olan bir yer. Havanın nemi de çok yüksek buna bağlı olarak. Burada ortası açık goblede gövdenin orta kısmının yanacağı şeklindeki görüşünün pratikte çok da geçerli olmadığını fark ettim. Şimdi sizlere goble budamayla ilgili üçüncü yaşındaki budamayı göstereceğim. Öncelikle dallarımızda iki üç tane göz olacak şekilde ve dışa bakan göz üzerinden. Şu dala bakın. Bu dalda her bir e, göz şöyle yaprak döküm noktasında fark ediliyor. Ben üçüncü, dördüncü göz üzerinden şuradan kesiyorum. Görüyorsunuz. Bu şekilde muhtemelen, yani muhtemelen değil, kesinlikle önce şu göz patlayacak, sonra diğerleri patlayacak ve her biri bir sürgün teşekkül edecek. Bu şekilde dışa bakan göz üzerinden diyoruz. Bu arada ağacımızın yerden yüksekliği dikim yılında altmış santimden tepesini vurduğumuz için şu anda seksen santim yükseklikte oluyor aşağı yukarı budama kesim noktamız ve dışa bakan göz üzerinden. Evet.
Şimdi arkadaşlar burada budama işlemini tamamladım. Aslında bu goble ortası açık budamada bu kesimden sonra şuradaki gözlerden sürgünler teşekkül edecek ve bu sürgünleri yere paralel olarak, yere yatay olarak yana doğru uzamasını sağlayacağız. Gerekirse ağırlık bağlayarak yere paralel uzayacak ve ortalama uzayan dallar üzerinden otuz kırk santim aralıklarla dikey dalların uzamasına fırsat vereceğiz ve diğer sürgünleri ellerimizle temizleyeceğiz. Burada istediğimiz olay şu: her bir daldan ortalama iki tane sürgün elde etmek. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı tane sürgün oluşturacağız buradan ve bu sürgünleri de yana doğru paralel uzaması için gerekli uygulamaları yapacağız. Ağırlık uygulamasıyla yere paralel bir uzama. Buradaki temel amacımız yere paralel uzayan dallardan dikey sürgünler elde etmek ve ağacın maksimum boyunu iki buçuk metreyi geçmeyecek şekilde ürünün tamamı elimizde hasat etmek. Budamayı bu şekilde tamamladık. İkinci bir ağaçta aynı uygulamayı tekrar göstermek istiyorum. Evet. Bakıyorsunuz burada da ortası açık goble. Gövde kalınlığı aşağı yukarı çap olarak on santim civarında. Evet. Dışa bakan göz üzerinden kesimi gerçekleştiriyoruz. Bu arada kesilmiş dalları çelik olarak köklendirebilirsiniz. Mevsim gayet uygun. Evet. Şimdi bu işlemi yapmasaydık ne olurdu? Kestiğimiz dalı şöyle koyalım. Bu işlemi yapmasaydık her yıl uzayacaktı ve birkaç yıl içerisinde ürünler toplanamayacak yükseklikte teşekkül etmeye başlayacaktı. Bu şekilde sert bir budamayla <coughs> Meyveleri daha kısa ağaçtan toplayacağız. Şimdi meyveler ağırlıklı olarak uca yakın yerlerde teşekkül ediyor. Buralardan yeni gözler patlıyor. Daha kompakt, daha kısa e, boğumlu e, meyve dalcıkları oluşuyor. Ve bunun da hasat süresi daha kısa oluyor. Ama böyle kesim yaptığımız zaman buradan patlayan uzadıkça her bir yaprak koltuğundan bir meyve teşekkül ediyor ve daha uzun süre meyvede kalması sağlanıyor. Yani sert budamayla, bu şekilde budamayla hasat periyodunu da uzatmış oluyoruz. Bizim bölge için, bu Osmaniye Kadirli için yirmi beş Temmuz'da başlayan bir hasat periyodu var. Ortalama kırk beş gün. Bunu altmış altmış beş güne bu uygulamayla çıkarmamız mümkün ki geçen yıl ben e, hasat sürem e, güzün ilerleyen zaman dilimine kadar kaydı ve bu hasat periyoduyla daha geniş zamanda uzun süre hasat yapmış oluyoruz. Bu da üretim açısından bir avantaj ve ürün miktarında da bir artış gözlemledim. Bu şekliyle uygulamaya devam edeceğiz. Şimdi bahçemizde dikkat etmişsinizdir çekimde. Arada ağaçların arasında fi bitkisini görüyorsunuz. Bunlar baklagil, çavdarla karıştırdık. Bu coğrafyada genellikle tarla ziraatı yapılan her yerde toprağın organik maddesi son derece az, yüzde bir ve altında. Bu rakamları biliyorum ben analiz yaptırdığım için. Toprağımızın organik maddesi tarla toprağında, bahçe toprağında yüzde üç buçuk dört olması lazım ama yüzde bir toprağı organik maddece zenginleştirmek ve verimini artırmak için e, ara ziraatı olarak fi arpa karışımı ektim. Hayvancılık amaçlı olarak ekmedim. Bunu toprağa karıştırarak organik maddesini artırıp toprağın verimliliğini de yükseltmeyi hedefliyoruz. Bu tür meyve kültüründe ara ziraatı olarak baklagil bitkilerini ekip toprağa karıştırıp toprağınızı zenginleştirebilirsiniz. Budama videomu burada son veriyorum. Her yıl ağaç büyüdükçe ilerleyen yaşlarda da bu budamayla ilgili sizlere teknik bilgileri aktarmaya devam edeceğim. Teşekkür ediyorum. Abone